Merhaba arkadaşlar. beş Şubat Cumartesi günü yurt içinde akşam İstanbul yarışları var. yedi koşulu programın ilki saat on sekiz otuzda Altılı Ganyan'da, ikinci koşuyla saat on dokuzda koşulacak. Bütün koşular sentetik pistte. İzmir ve Adana'da çim yarışları başladı ama İstanbul'da henüz başlamadı. Muhtemelen yaz sezonu ile Nisan'ın ortalarında başlayacaktır. Sabırsızlıkla bekliyorum çim yarışları. Özellikle iki yaşlı tayların e, yarışlarını sabırsızlıkla bekliyorum. E, bugüne gelecek olursak e, öncelikle keyifli bir hafta sonu diliyorum. Bol şanslar diliyorum ayrıca. Yedili Plase'nin ilk ayağı e, iki bin iki yüz metre mesafede handikap on yedi koşu. E, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları koşacak burada. E, üç numaralı e, Litecoin yeterli olacağını düşünüyorum. E, kötü koşması halinde bir numaralı Siempre Ganador e, son yarışları çok iyi. Bugün de iyi koşabilir. E, ama muhtemelen yedili plaseye girecektir üç numara. İstanbul'da altılı Ganyan'a gelecek olursak dört yaşlı Arap kısrakları iki bin metre mesafede koşacaklar. Şartlı dört koşu. E, handikaplara baktığımızda e, yedi numaranın yetmiş beş handikapı, diğerleri e, otuz ile elli handikapı var. E, yani çok dengesiz, adil olmayan bir yarış bence. E, böyle şartlı koşular olmaması lazım. E, tek atsan e, olmaz, yanına at yazsan olmaz. E, hiç sevmediğim koşular. E, dediğim gibi e, adil değil. E, mesafe olarak baktığımızda da bu mesafede hiç koşmamış. Ee, öz kardeşine bakınca e, Bilek e, Grab, e, o da e, pek koşmamış. Bir kere bin dokuz yüz koşup ikinci oldu. Bir kere de iki bin metre koştu yanlış hatırlamıyorsam beşinci oldu ama kısa vade bir koşuydu. E, daha sert gruplarla koşmuştu. Muhtemelen yedi numarada e, iyi koşacaktır. E, kötü bile koşsa bu rakiplerin e, önünde bitirebilir. Tercihli start istemiş. E, en dış starttan başlayacak yedi numara Mavi Deniz. Öncelikle yazılması gereken isim. Yanına ben bir isim önereceğim. E, o da Sayın Hülya e, Keçelioğlu'nun safkanı. Gelibolu temsilcisi. E, dediğim gibi burada uzun mesafede, e, bu mesafede hiç koşmadılar. E, uzun mesafede beş numaralı Diloy'un iyi koşacağını bekliyorum. E, buranın sürprizini yapabilir Hişman Çizik'le. Ben yedi ve beş diyorum. E, Altılı Ganyan ilk ayağında. E, ve e, hatırlatmak istiyorum ki e, kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum ve ikinci ayağa geçiyorum.
İstanbul'da ikinci ayak handikap on dört koşu, dört yaşlı Arap atları bin iki yüz metre mesafede koşacaklar. E, burada dört isim çıkardım. İlk olarak Mehmet Kaya idaresindeki altı numaralı Aferdita öncelikle yazılması gereken isim. E, sonra Görkem Özçelik idaresindeki dört numaralı Gündem. E, her yarışı bir önceki yarışından daha iyi. E, Güntay temsilcisi e, tercihli start istedi e, iki numara gibi. E, bugün de kazanmaya yakın. Onu da yazmak gerekir. E, sonra e, son yarışlarını çok beğendiğim e, usta temsilcisi sekiz numaralı Jumbo Jet Nevzat Avcı ile e, yine yarışı kazanabilir. E, son olarak da önereceğim Ahmet Çelik idaresindeki A Karaca temsilcisi üç numaralı Karacalar. Onu da yazmadan olmaz. E, sıralamam altı, dört, sekiz ve iki. İstanbul'da dördüncü koşu kupalı bir koşu. Ee, yine beşinci koşuda da bir kupalı koşu var. E, Dünya Kadınlar Günü koşusu e, olarak koşulacak. Ben de bütün e, kadınların Kadınlar Günü'nü e, kutluyorum. E, kısa vade yedi dişilere ait bir koşu doğal olarak. E, iki bin metre mesafede koşulacak. E, ve hepsinin e, gelir şansı var. Birbirine çok yakın isimler. Ve bu mesafede e, yedi hariç hiçbiri de bu mesafede koşmadı. Sadece yedi numara e, koşup kazandı iki sıfır altı yirmi sekiz ile. E, ben öncelikle bir numaradan başlayacağım ki e, o da e, bin sekiz yüz metre koştu. Son iki yarışı bin sekiz yüz metre. Yani uzun da tecrübeli bir isim. E, ama sentetikte hiç koşmadı o da. Eğer sentetik pisti yadırgamazsa bir numaralı Sweet Hammer birinciliklerine bir yenisini daha ekleyebilir. E, öncelikle öneriyorum. E, sonra altı numaralı e, Santarino, Sayın İsmail Hadioğlu'nun safkanı, uzun mesafelere daha iyi koşuyor Ekürü'nün atları. E, kesinlikle yazılması gereken bir isim Mustafa Çiçek ile. Sonra e, dört numaralı Misperen son yarışında buradaki rakibi üç numaralı Lady Rüzgar'a geçilmiş olsa da bu mesafede dört numara daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Özcan Yıldırım'la e, yine e, yazın diye önereceğim bir isim. Son olarak da iki numaralı e, Jador e, daha e, sert rakiplerle koşmuş olsa da e, Sayın Alara Bakır'ın e, safkanı genelde bu ekürünün atları kısa mesafelerde koşuyor. Uzun mesafede e, daha az koşuyor e, atları. Onun için e, dördüncü şans olarak önerdim. E, sıralamam bir, altı, dört ve iki.
Beşinci koşu altılı Ganyan'da dördüncü ayağı, yine dediğimiz gibi kupalı bir koşu. Plevne koşusu A iki, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin beş yüz metre mesafede kupa için yarışacaklar. üç numaralı Mavra ile yedi numaralı Sülümbiki ekürü olarak yarışa katılıyor. E, muhtemelen büyük favori çıkacak olan e, iki numaralı Kara Mustafa e, burada koşuyor. E, şahane performansı var. E, son üç yarışını kazandı. E, yani söylenecek bir şey yok. E, ama ben bugün zaten genelde e, plase favori gittim. Burada e, yanına at yazacağım. E, ki e, gelmeyecek olursa e, yani altılı ganyanın ikramiyesi çok yüksek olur. Ve bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum burada. E, yanına önereceğim isim Hişman Çizik İdaresi'ndeki beş numaralı Özgün Stone. E, çok sevdiğim bir safkan. E, ve son beş yarışında da e, üçüncü ve ikincilikler yaptı. E, bugün e, birinci olabilir. Ve çok daha sürpriz bir isim yaz, yazacağım kuponuma. E, o da bir numaralı Bana Müsaade. Handikap olarak baktığımızda rakiplerine göre çok aşağıda. E, ama bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. E, ben kuponuma yazacağım. Dediğim gibi epeyce sürpriz bir isim olur. E, iki epeyce önde. E, küçük kuponlar için tek de olabilir. E, ben yanına dediğim gibi beş ve biri yazacağım arkadaşlar. Altıncı koşu maiden bir koşu. üç yaşlı İngiliz atları iki bin metre mesafede maiden'dan çıkmak için mücadele verecekler. Ben bugün kuponuma tek olarak işaretlediğim e, isim burada. E, altı numaralı Cancelot. E, ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. İlk yarışında ikinci kalsa da e, bence bir açık yarış atı olduğunu e, gösterdi. Çok şahane koştu. İkinci kalmış olsa da e, Natif Kaan temsilcisi ve annesine baktığımızda e, Lily of Valley e, uzun mesafelerde çok başarılı yarışlar koşmuş bir anne. E, bugün bu mesafede rahat kazanmasını bekliyorum. Bir aksilik, bir şanssızlık yaşamazsa, yaşamaz ise. E, pek rakiplerine de bakmadım açıkçası. Performanslarına, koşularını incelemedim. Cancelot'u görünce e, ilk koştuğu koşudan aklıma koymuştum zaten. Bir dahaki yarışında banko olarak yazacağım. Dolayısıyla altı numaralı Cancelot'u banko olarak öneriyorum. İstanbul'da altılı Ganyan'ın son ayağı saat yirmi bir otuzda start alacak. on iki safkan katılıyor. Şartlı üç koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin metre mesafede birincilik için mücadele verecekler. Epeyce zor bir yarış, sürprize müsait bir yarış. Öncelikle tuttuğunuz isim varsa kesinlikle yazın diyorum.
E, ben burada üç isim çıkardım. İlki yine Sayın Aracı e, Ekürüs Knight altı numaralı Big Guns. E, yaklaşık bir yıl aradan sonra piste çıkıp koşu e, koştu. Pek de bir varlık gösteremedi ama o gün yarışına dikkat edecek olursak çok huzursuzluk yaptı. Hatta bir ara yandaki atı ısırmaya çalıştı. E, bu, bugün ilgilileri e, kapalı gözlüğünde çıkardı. Sadece kulaklıkla e, koşturacaklar. E, bir şanssızlık yaşamaz ise e, yarışı kazanmaya en yakın isimdir Gökhan Gökçe ile. E, yanına iki isim önereceğim. İlki beş numaralı Lion of Bay, e, Babylon. E, pek uzuna koşmadı, hep kısa yarışlarda koştu. Bir kere koşup iki sıfır yedi altmış yaptı bu mesafede. Ama bir e, Rock of Gilbert e, temsilcisi yurt dışında da çok görüyoruz. Uzun yarışlarda e, gayet başarılı e, temsilcileri var. beş numarayı da yazmak lazım Mertcan Çelik'le. Ve son olarak önereceğim isim de Mehmet Kaya idaresindeki bir numaralı Koca Vezir. Ee, yine yarışı kazanabilecek bir isim. Dediğim gibi burası sürprize müsait bir ayak. Ee, bilmiyorum Ferhan e, ilk e, yeni sahiplerinde ilk kez piste çıkacak. Sürpriz yapabilir. E, keza Grey Kurt e, yine seksen dört handikap, e, daha sert gruplarda koşmuş bir isim. E, o da olabilir. E, ben ama üç isim yazdım şablonuma. E, sizlerle de onları paylaşıyorum. altı, beş ve bir diyerekten İstanbul'la ilgili değerlendirmelerimi de bitirmiş oluyorum. E, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.